İşte bilinçli tercih dedim, herkes böyle bir geriliyor. Ulan ben her şeyi düşüneceğim mi? Her şeyi düşünmek zorunda değilsiniz ama öyle konular var ki onlar elzem konular. İşte burada öncelikleri belirlemek. Uzay, feza bilmem ne meselelerinde çok bilinçli farkındalığa ihtiyacınız olmayabilir ama mesela ağzımızdan girene dikkat ediyoruz değil mi? Zehirli, bozulmuş bir şey yemiyoruz. Suratımıza sürdüğümüz, kulağımızdan giren, gözümüzden girenlere niye bu kadar dikkat etmiyoruz? Yani niye burada bu kadar gevşeyiz? Ha bunları hiç sallamadan tıngır mıngır da yaşayabilirsiniz ya da başka bir şey düşünebilirsiniz. Merhaba sevgili Açık Beyinler ya da Kozmetik'in ilhamı ve işbirliğiyle yine yeni bir SoruYorum bölümünde bu özel serimizde karşınızdayız. Sevgili Tuba Çalık yine karşımda. Biz muhabbeti fena derinleştirdik. Planların biraz dışına çıktık ama ben hiç şikayetçi değilim. Tuba, sen şikayetçi misin?
Hiç değilim hocam.
O da değil vallahi.
Ee, hem de nerelerdeyim ama biraz kaynağını hatırlayamadım bir cümleyle e, sizi da darlayacağım galiba.
Olsun, yuvarla gelsin.
Ya kendini dışarıda ararsın ya da içindeki defineye ulaşmak için kazarsın.
Wow, kaynağın ne önemi var? Güzel ve lezzetli bir suyu içerken. Evet mesela bak bu su güzel. İlla kaynağını öğrenmek zorunda mıyız yani? Değiliz. Hikayelerin faslı önemlidir, aslı değil derler. Yani hikayedeki, kıssadaki hisse önemli. Dolayısıyla mesela bu bakış açısı benim toplumda çok eksik olduğu için bir laf söylendiğinde soruyor. Kim söyledi? Sana ne? Lafı değerlendirecek yetkinlikte görmüyor ya kendine. Bizimkilerden geldiyse iyi diyecek, öbüründen geldiyse kötü diyecek. Bu kayıp hikmeti aramanın önündeki en büyük engeldir. Kaynağın sıhhatine göre karar veriyorsan yediğine içtiğine, senin hayatında kontrolün yok. Aldığın tada lezzete göre, sana verdiği hissiyata göre onun iyi kötü olduğuna hükmedemiyorsan bu hayatı sen yaşamıyorsun. Bir kere onu söyleyelim. O yüzden kaynağı ne olursa olsun bence güzel lafmış. Yıllardır söylemek istediğim şeyi güzel özetlemiş.
Bunu şunun için söylemek istedim. Şimdi kozmetikte çok büyük dayatmalar var ya, öyle olmasın böyle olmasın.
Hmm.
Ya kaynağı dışarıda ararsın ya da kendi içine doğru kendi defineni kazarsın dan konuşalım istedim.
Vallahi konuşalım. Sen kozmetik deyince aklıma şey geldi. Yaşı ileri bir hanımefendi, bir büyük anne markette geziyor böyle. Orada da bir kozmetik standı var. Ee, diyorlar ki işte şöyle krem deneyelim, işte bir şeyler var, denemek ister misiniz falan. Teyze diyor ki yok diyor, ben çok şey yapmam onlara. Kızcağız diyor ki ya diyor siz diyor yaşınız kaç falan. Kadın diyor işte yetmiş altı yetmiş yedi neyse. Maşallah diyor cildiniz çok güzel diyor. Yani ne kullanıyorsunuz? O da diyor ki beş vakit abdest suyu kullanıyorum. Başka bir şey kullanmıyorum diye. Ee, o anekdot geliyor aklıma nedense. Şimdi bak içeriden dışarıdan işiyle de alakalı aslında bu. Ya biz e, bir kere ben tıp fakültesinde master doktora yaptığım zamandan itibaren, hani o tıp fakültesi camiasına girdiğimden beri İyi olma haliyle, sağlıkla, iyileşmeyle, şifa bulmayla alakalı ciddi bir kavramsal sorun yaşadım ilk başlarda. Çünkü bizi hep doktorların iyileştirdiğini düşündük. İlaçlardan şifa bulduğumuzu düşündük. Benim eksik ve hasta bir tarafım vardı. Bunu tamamlayacak, onaracak bir yedek parçacı aradım hep. Çünkü tıp da bize böyle reklam yapıyor dikkat edersen. Yani sen takıl, bozulursan gel ben yaparım diye. Fakat mesela hiçbir kronik hastalığın tedavisinin tıpta olmadığını öğrenince çok bozulmuştum. Hiçbir kronik hastalığın gerçekten tıpta tedavisi yok. İlacı var, e, idame ettiriyor, belirtiyi baskılıyor, normalize ediyor ama ha, ömür boyu alırsan.
Sürdürülebilir hasta.
Bu da tabii adamlar taş mı yesin yani. Oraya bir girdi sağlamak için güzel bir fikir. Biz sistemin niye bozulduğunu anlayamayacak kadar sistemin doğasına yabancılaşmışız. Ve dolayısıyla şu basit gerçeği fark edemiyoruz. Mesela küçükken koşarken düştün, ayağını bacağını yaraladın mesela. Annen, baban, etrafındaki birisi ya da aldılar hastaneye götürdüler, doktor, hemşire ne yapıyor? Yarayı temizliyor, sarıyor, kapatıyor. İyileşmesi için ona kolaylaştırıcı fırsatlar sunuyor. İşte bilmem sarı bir pomat vardı benim <laughs> yaralandığımda sürmüşlerdi. O sarı pomatın iyileştirdiğini düşünüyorsun. Hayır, o mesela bakteri enfeksiyonunun riskini azaltıyor, bir şey yapıyor. Ortamı korunaklı hale getiriyor, belki havayla bağlantısını kesiyor. Çünkü şifa ya da iyileşme içeriden gelen bir şey. Yani canlılığın özelliği. Ben bu masayı, bu masa da bir zaman canlıymış öyle gözüküyor eğer sahte değilse. Gizem sahte değil değil mi bu ahşap? Yani bu ağaçmış bir zaman ama şimdi canlılıktan ayrılmış. Maddesel kısmından biz bir nesne yapmışız. Ben bunun bir yerini kırarsam bu kendini onaramıyor artık. Canlı değil. Dolayısıyla ben ne yaparsam yapayım buna şifa veremem. Bunu tamir edebilirim. Alıp o parçayı yapıştırabilirim. Ama hep o kırık izi orada kalır. Onu onaramaz o. Canlılık öyle değil. Canlılık her haliyle, her seviyede, tek hücreden bize kadar, bütün organizmalara kadar bazı temel özellikleri var. Büyüme, gelişme, kalıtım falan filan gibi. Kendini onarma bunların en önemlilerinden bir tanesi. Şifa ya da iyileşme içeriden gelen bir şey. Şimdi bu niye önemli? Birçok insan iyi olmak için, daha iyi hissetmek için, wellness ya da esenliklerini arttırmak için bir şeylerin peşinde koşuyor. Bunu mu yutayım, bu eğitimi mi alayım, oraya mı gideyim, şunu mu içeyim, bunu mu süreyim? Devamlı bunun peşindeyiz biz. Halbuki o şeyler size yardımcı olsa da müsebbip olamazlar, sebep olamazlar. Esas olması gereken şey iyileşme, güzelleşme, erginleşme, olgunlaşma, bilgeleşme, insanın bir sistem olarak içinden gelmesi gereken bir şey. Şimdi bunun da başlangıcı bizim açık beyinde ana merkezi konumuz olan, hatta iki bin yirmi beş yılından itibaren en az Allah ömür verirse beş sene ana konu olarak belirlediğimiz yeni dünya becerileri dediğimiz bir grup becerinin ortasındaki aks, kendini tanıma becerisi. Şimdi kendini tanıma dediğimiz işi Bence bütün dünyadaki insanlar bir numaralı kişisel proje yapmak zorundalar. Sebebi de şu, ben neyim sorusunu kimse kendisine sormuyor. Ben kimim sorusunu soruyor. Mesela ben kimim diye sorsanız kendinize ya da bir başkasına size gayet uzun bir hikaye yazabilir. Merhaba, adım Sinan Canan, bin dokuz yüz yetmiş iki Ankara doğumluyum, üç tane çocuğum var, profesörüm, daha ne yapayım falan diye böyle bir sürü hikaye anlatır. Fakat mesela benim kariyer yolculuğuma bakıyorum, geçti konuştuk ya daha önce. Benim hayatımda bir yerler var. Ben kuyumcu çocuğuyum ve kuyumcu olacaktım. Sonra bir yerde dedim ki ben kuyumcu olmak istemiyorum. Başka bir şey yapayım. Ne yapacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Ya kuyumculuk ya da başka bir şey vardı benim hayatımda. O başka bir şey ya da başka bir şey.
Ya da anı, ya da anı. <laughs>
Bilmiyorum o başka bir şeyin ne olduğunu. Niyet ettim Allah rızası için, çıktım oraya, kendim burada buldum. Dolayısıyla bunlar benim, benim diyebileceğim şeyler değil. Bana olan şeyler, bana yapışan şeyler, yolda karşılaştığım şeyler. Adımı bile ben seçmedim ki ya. Bana birileri vermiş. Tamam, çok memnunum. Sinan ne demek biliyorsunuz. Mızrağın ucundaki metal sivri kısım ben işte. Tamam, güzel, hiçbir sıkıntım yok. Ama yani bizimkiler katalogdan seçmiş, koymuş işte. Ben on sekiz yaşıma gelince ismimi bir yerden seçip beğenip almadım. Bunların hiçbiri ben değilim. Bunlar benim kimliklerim. Bunlar benim dışarıdaki hücrelerin reseptörleri, kimlik kartları gibi. Öyle bir şey yani. Tanınmamı sağlıyor vesaire. Ama esas soru şu, ben neyim? Bedenim değilim, bunu biliyorum. yedi senede bir değişen bu beden değilim. Zihnimdeki imgeler, anılar hiç değilim. Çünkü onlar dediğim gibi hasbelkader yaşarken derlenmiş, toplanmış şeyler işte. Sevdiğim örnektir. Doğduğunuz evdeki, doğduğunuz gün ve saatte aynı anda o eve değil de yandaki eve bırakılsaydınız bir bebek olarak yan komşuya bambaşka insanlar olurdunuz. Ya bunlar birbirine çok ayrı insan grupları değil ki. Aynı dili konuşan, yani birlikte alışveriş yapan, yiyip içen, belki Ramazan'da beraber oruç tutan falan aileler bunlar. Ama minnacık farklılıklar sizi bambaşka bir insan yapıyorsa o çevresel koşullardan getirdiğiniz hiçbir şey benim parçası değil. O ben, o özdeki ben daha başka bir şey. Bu sorgulamayı sürdürdüğünüz zaman şöyle bir tek bir dürüst cevap var, ona ulaşıyorsunuz. Bilmiyorsunuz ne olduğunuzu. Kimse ne olduğunu bilmiyor. Bilmediğinizi fark ettiğiniz anda da keşfetmeye başlıyorsunuz. Çünkü acaba neyim ben? Şimdi bu neyim meselesi de insanların dışarıdan toparlamaya çalıştıkları o kimliklerini zenginleştirecek her türlü işte para, makam, ün, şan, şöhret ne varsa onların hepsinin gidermeye çalıştığı ağrının kaynağı. Aslında konu içerideki şeyin ne olduğunu bilme arzusu. Ama biz bunu dışarıdaki arayışlarla tamamlamaya çalışıyoruz. İşte herkes bunu kullanıyor. İkonlar böyle, sen de, sen de ikon ol falan. İşte öyle olunması gerektiği için öyle olmamız gerektiğini zannediyoruz. Böyle bir hengame içinde gidiyoruz. Niye? Karlı. Bu karlı bir şey. Hepimiz bunu değişik şekillerde satın alıyoruz. Ben yıllarca profesör böyle olur diye buna hazırlık yaptım yani. Sonra Baktım ya da <laughs> konser vereyim dedim ben yani işte müzik yapayım. Çünkü yaşını başına almış profesör bunu yapmıyor. Deneyelim. İşte eşim bile dedi ki emin misin? Etrafta çünkü böyle bir ikirciklik oluşuyor. O var olan, senin üzerine oturmuş kimliğin dışında bir şey yapmak. Mesela sahneye çıktığımda müzik için şunu anladım. Ben gerçekten bunun için doğmuşum. Mesela başka bir şey. elli yaşımdan sonra yaptım ama harika bir şey. Anlatırken de aynı şeyi hissediyorum. Ama müzik başka bir şey. E bunu o kalıbın içerisindeyken aman benim işim değil, hiç düşünmeyelim, benim opsiyonlarım arasında yer almıyor diye reddedebilirsin. Ama bir deneyebilirsin de. Denediğin zaman her şey değişiyor işte.
Ya herkes gibi olursun ya da sen olursun.
O biraz önce söylediğin söz bana tam bunu hatırlattı. Dışarıdaki opsiyonları arıyorum dediğin zaman çoğu zaman sana belletilmiş hayatın içindeki seçeneklerle meşgul ediliyorsun. Ama içeri dönüp ruhunun isteklerine, duygunun seni götürdüğü yerlere, zihninin dalgalanmalarına aşina olursan isteklerin, esas varoluşunun istekleri sana fısıldıyor. Mesela yıllar yıllar evvel ben ilk kez anlatmak için insanların karşısına çıkacağımda heyecandan ölüyordum. Kalbim ağzımda atıyordu. Korktum yani. Öleceğim dedim herhalde. Bunun sebebini yıllar sonra anladım. Biz insanlar dıştan duyduğumuz sesleri içselleştiririz. İç ses yaparız bunları. Küçüklüğümden beri evde çok konuşuyoruz. Babam özellikle rahmetli. Okulda bu yaramaz çünkü çok konuşuyor. Tahta yaz, yanına çarpı koy. Bunun çenesi durmuyor sağda solda. Gibi yaftaları dışarıdan duyup içselleştirip insanların karşısında gerçekten anlatmaya değer olduğunu düşündüğüm şeyi anlatmaya çıkarken o iç ses bana dedi ki sen kimsin ki konuşuyorsun? Niye konuşuyorsun? Yetmedi mi bu kadar konuştun? Otur oturduğun yere. İçimdeki bu ses beni engellemeye çalıştı ama bunlar dışarıdan geldi. İşte benliğiniz de biraz zorludur bu buluşmalar ama oturup acık sohbet ettiğinizde ben şunu fark ettim. Ben anlatmazsam yaşamanın bir anlamı yok. Neden bu kadar korkuyorum? Umurumda değil. Çıkacağım ve anlatacağım. İyi ki de yapmışım. Onu yaptığımdan beri benim mesela hayatım bambaşka. Bu içe yönelik sondaj mekanizması maalesef bazı türdaşlarımıza hayat boyu hiç uğramıyor. Hepimizin gözü dışarıda. Devamlı bir pazarlama nesnesi olarak ortada geziyoruz. Pazarlama hedefi olarak. Pazarlama nesneleriyle meşgul ediliyoruz. Ve maalesef bunun sonucu nadiren huzurlu bir hayat oluyor yani.
Burada sonucuna biraz dokunmak istiyorum. Mesela bu da galiba Türker Hoca'dan dinlediğim bir şey olabilir. Yeni okumayı, şeyi, yeni kelimeleri öğrenen bir çocuk bu ne diyor camdaki kuşa? Diyorsunuz ki kuş. Oysa ki gördüğü serçe. Siz diyorsunuz ki kuş. Sonra çocuk bir kartal gör-, görüyor, ona da kuş diyor. Ama sadece kuş türlerine kuş diyor. Uçağa kuş demiyor kanadı var diye. Şimdi bizim bir öğrenmemiz var ve geçmişten gelen, aktarılan kayıtlı bilgiler var.
Ve biz birbirimizin yüzüne gözüne bakarak duyguları da okuyoruz. Seziyoruz bazı şeyleri. Örneğin kaşı çatık birini bebek gördüğünde diyor ki bu bana kızdı, ben bu hareketi yapmayayım. Ama sonra kırk yaşından sonra bakıyor ki annesi artık hiç kaş çatmıyor. Çünkü çatamıyor.
<laughs> Çattırılmıyor.
<laughs> Çünkü dışarıdan dışarıdan öyle öğretildi. Dediler ki e, kaşınızın arasındaki çizgi olmamalı çünkü sert bir duruşunuz var.
Kaz ayakları.
Kaz ayaklarınız da olmamalı çünkü üzgün müsünüz, mutlu musunuz anlaşılmamalı. Bu duygusuzluk, e, bu duyguların silinmeye çalışması bizim içerimizle bağımızı koparmaz mı?
Ee, koparmaktan öte nörobilimde çok enteresan bulgular var zaten.
Nörobilim tarafından.
Öncelikle şunu hatırlatayım. Biz hafıza, bellek dediğimiz zaman sadece zihnimizde olan bir şeyleri düşünürüz. Benim şu parmağımda bilmem gözüküyor mu? Kamerayı şöyle çevirsem, şu parmağımın ortasında bir çizgi var. Bu herhalde altı yedi yaşlarındayken toprağa çivi çakmaya çalışıyordum taşla. Çivi çakan elim yoruldu, öbür elimi alayım dedim. Baskın olmayan elimle çivi çakmaya çalışırken baskın elimin parmağı çiviyle taş arasında kalınca böyle tatlış bir iz oluştu. Bu bir bellek kaydıdır. Bu bellek kaydı deriye işlenmiş vaziyette benimle taşınıyor. Ve ben onu mesela her baktığımda zihnen bir şey hatırlıyorum. Gülümsüyorum mesela. Beni öldürmedi, muhtemelen güçlendirdi. E, bütün dış görünüşümdeki her türlü iz, zaman geçtikçe tekrarlanan ya da aldığım darbelerden kalan bir takım şeylerin işaretleri, kayıtları yani. Özellikle insan, mesela beyindeki temsil alanlarına baktığında yüzün beyinde kapladığı alan çok büyüktür. Yani sırtımızın, gövdemizin kapladığı alandan kat kat büyüktür. Hem hareket kontrol korteksinde yani motor korteksinde hem de duyuları algılayan tarafta ikisi de kocaman temsil edilir. Neden? Bizim hem en fazla karşıyla iletişim kurarken jest ve mimikleri ifade ettiğimiz merkezi iletim alanıdır. Hem de işte bu yüz kaslarımızı falan kontrol etmekte kullandığımız o beceriye çok ihtiyacımız vardır bunu yapabilmek için. Bir de böyle e, duyular, işte vücudun giriş kapısı burada, burun gibi falan netameli yerler burada. Şimdi bu kadar beyinde ciddi yüksek çözünürlükle kontrol edilip izlenen bir yer ve yönetilen bir yer, İlla ki yaşamsal ve özellikle zihinsel, duygusal geçmişimize dair çok iz içerecek.
Mukoza çok.
Bu izlerin en önemlileri, mesela ömrün boyunca kaş çattıysan burada çizgi olacak. Devamlı gülümsediysen buraların buruşacak. Mesela bir yaşı ileri bir beyefendi ya da hanımefendi herhangi bir müdahale yapılmadan onun yüzüne sadece baktığında onun mizacını anlarsın. Mesela ona güvenip güvenemeyeceğini daha kolay bilirsin. Bunu çok ilginç bir yerde düşünme fırsatım oldu. Yıllar evvel Nip and Tuck diye bir dizi vardı. Kozmetik e, cerrahiyle ilgili. Plastik cerrah iki arkadaşın psikopat maceraları. Çok böyle eve sokulacak bir dizi değildi bu arada. Ama orada bir hanımefendi işte otuz kırk tane estetik operasyon geçirmiş, yetmişli yaşlarında bir kadın. Bunlara tekrar geliyor, diyor ki beni eski halime çevirin. Onlar diyorlar ki yapamayız, niye böyle bir şey istiyorsun? Diyor ki torunum beni ciddiye almıyor.
Ee, benimle oynamıyor. Ben diyor onunla oynamak istiyorum ve beni eski halime getirin. Şimdi böyle bir şey mümkün değil ve bu büyük bir yıkım oluyor kadın için. Peki orada torununa erişmesini engelleyen ya da torununun ona erişmesini engelleyen şey ne? O evrimsel olarak hazır olduğumuz o bellek yok, o kayıtlar yok. Şimdi güzel gözükmek için kaş çatamayacak hale gelmek. Ne bileyim sırf yüzümdeki kırışıklar görünmesin diye davul gibi gerilmiş bir yüz ifadesiyle ortada gezmek. Mesela nöropsikolojik testlerde ilginç bir şey var. Normalde e, yaptırmayan insanlara botoks uygulaması yapılıyor göz çevresine. Ve sonra bu insanlara farklı yüz ifadeleri e, sergileyen insanların görüntü ve videoları gösteriliyor. İlginç bir şey var. Karşıdaki insanın duygu durumunu okumakta zorlanıyor botoks yaptıran kişiler. Bakınız, karşıdaki botoksunun yüzünü okumakta zaten zorlanıyor ama burada ters bir etki var. Karşıdakinin yüzündeki ifadeyi okumak da o kişi zorlanıyor. Neden? Biz ifadeleri sadece görüp etiketlemiyoruz. Duygusal ayna nöron sistemimiz ifadeyi görüyor, içeride replike ediyor, tekrarlıyor ve bize yansıtıyor. Biz yüzümüzde, bedenimizde aynı duruşu ve duygusal jesti yaşayamadığımız zaman aktarımda bir kesinti oluyor. Bu bir bedel. Büyük bir şey olarak görmeyebilirsiniz ama eğer insanın fabrika ayarlarının üçüncü maddesini okudu ve doğru anladıysanız, hepiniz okudunuz diye tahmin ediyorum. Okumazsanız evde kalırsınız, onu söyleyeyim. Ee, o üçüncü maddede biz ne diyoruz? İnsan beyni en fazla sosyal beceriler için evrimleşmiş bir yapıdır. Bu büyük hacmi onunla ilgilidir. Zeka falan değildir ana konu. Ve bu sosyal iletişim becerilerinde de bu ayna nöron bilmem ne sistemleri tek başına hayatta kalamayan insan türünün olabildiğince etkin bir şekilde diğerleriyle bağlanabilmesini garanti etmek için tasarlanmıştır. Öyle ince ince evrimleşmiştir. E bugünün dünyasında her şeyi tek başımıza yapacağımızı zannediyoruz ya. Bireysellik pazarlanıyor ya. Şimdi bize hava hoş geliyor. Ama yalnızlığın tanımı şu, benim sevdiğim tanımı, İhtiyaç duyduğun zaman güvenebileceğin birilerine ulaşamama korkusudur yalnızlık. İhtiyaç duyacağın zaman, şimdi değil. Etrafının kalabalık olması o yüzden yalnızlık hissini ortadan kaldırmaz. Bu nedenle bugün sırf belli standartlara göre iyi görünmek adına vücudumuza, zihnimize, bedenimize yaptığımız her şeyin yaşamın dışındaysa eğer büyük bedelleri var. Ve bunları kimsenin görmesini arzu etmem. Ben böyle kozmetik, güzellik, cerrahi bilmem ne karşıtı bir insan değilim. Fakat sadece ve sadece yaparken niye yaptığımızı bilelim. Ne elde etmek için neyi feda ettiğimizi bilelim. Satın aldığımız şeyin hakkını verelim. Neyse o. Onu bildiğimiz zaman şöyle bir şey oluyor. Ben marketlerde yapılan güzel çalışmalar var. Hanımefendiler satın alma yapacaklar. Topluyorlar ayakkabı, elbise neyse. Kasaya doğru giderken bir deneyci sadece onları bir dakika durdurup ne aldıklarını soruyor. yüzde yetmiş iki oranında satın almaktan vazgeçiyor insanlar.
İnanılmaz bir rakam.
Durup düşündükleri zaman satın almaktan vazgeçiyorlar.
Düşünemediğimiz için oluyor bunlar.
Bizim marka mottomuz ya da'nın size dayatılanlar ya da sizin bilinçli tercihiniz. Bu konuda da sizinle ortak paydada buluştuğumuz için sevindim.
İşte bilinçli tercih dedim, herkes böyle bir geriliyor. Ulan ben her şeyi düşüneceğim mi? Her şeyi düşünmek zorunda değilsiniz ama öyle konular var ki onlar elzem konular. İşte burada öncelikleri belirlemek. Yani uzay feza bilmem ne meselelerinde çok bilinçli farkındalığa ihtiyacınız olmayabilir ama mesela ağzımızdan girene dikkat ediyoruz değil mi? Zehirli, bozulmuş bir şey yemiyoruz. Suratımıza sürdüğümüz, kulağımızdan giren, gözümüzden girenlere niye bu kadar dikkat etmiyoruz? Yani niye burada bu kadar gevşeyiz? Ha bunları hiç sallamadan tıngır mıngır da yaşayabilirsiniz. Ya da başka bir şey düşünebilirsiniz.